Şimdilerde ise artık rezonans alanları çok yükseldi. Enerjiler çok hızlı hareket ediyor. Bazı insanlar bana motivasyonla ilgili sorular soruyor. Diyorlar ki bir, bir isteğimiz var, bir dileğimiz var ama bu dileğimiz bir yerde kırılıyor. Yani sıkılıyoruz beklemekten. İşte bu çok önemli. Sıkılmaya başlamamak için o konunun bir proje olduğunun farkında olmak gerekiyor. Her insanın her dileği, her bir dileği, arzusu aslında bir projedir. Ve sabırla koruk üzüm olur sadece. Sabırla olmaz o iş. Bak o bile olmaz sabırla. Ben dileğime doğru yürümezsem dileğim bana doğru yürümez. Her şey karşılıklı. Bir adım ben atarım, bir adım dileğim bana atar. Ki rezonans kanunu budur. Şimdi gelelim rezonans alanına. Rezonans alanı denen şey böyle yirmi katlı bir apartman düşün. Tamam mı? yirmi katlı apartmanın kaçıncı katında oturduğun çok önemli. En üst katta oturanlar sürekli başına iyi şeyler gelen, iyi şeyler düşünen, hep olumlu bilinçaltı kayıtlarına sahip insanlar. Her şeyin olumlusunu düşünür. Onlar mükemmel düşünürler. Hani biz bunlara erenler, evliyalar diyoruz genelde. Bunun altına indikçe böyle üç beş tane negatif inancı olan, on tane negatif inancı olan, yirmi tane olan gibi düşün. En altta oturanlarsa artık her şeyi negatif düşünenler. Şimdi bu apartmanın kaçıncı katında oturacağına karar veriyor insan. Şimdilerde atıyorum sen onuncu katta oturuyorsun. Yeni yeni başladın kişisel gelişime. Sen beşinci kattaydın. Bak onuncu kata yükselttik biz sizi. on beşinci kata çıkabilmen için bunun bilincinde olman gerekiyor. Diyorsun ki benim istediğim hayat on beşinci katta. O zaman benim hayatımda hala kendimle ilgili değiştirmem gereken inançlar var. Hala benim hayatla ilgili değiştirmem gereken inançlar var. Hala evrenle ilgili değiştirmem gereken inançlar var. Bunlar da alışkanlık halinde sende. Negatif düşündüğün anlarda negatif şeyler geliyor hala başına. onuncu kattasın. E bunun farkına varıyorsun ve diyorsun ki bunları değiştirmeyi seçiyorum. Bunları değiştirmeyi seçip o inançlarının üzerinde olumlu inançlar oluşturmaya başladığında işte rezonans alanını yükseltiyorsun. Bir üst seviyede farklı deneyimler yaşamaya başlıyorsun. Her bir üst seviyeye çıkışın her bir rezonans alanında sıçrayışını sağlar. Bu sıçrayışları biz kuantum sıçrayış deriz. Katman atlamaktır. Özellikle konularda da çalışılabilir bu konuda, bütünde de çalışılabilir.
<clears throat> Kuantum sıçrayışında
Bir farkındalık yaşadın sanki sen <laughs> orada bir.
evet.
<laughs>
Kuantum sıçrayışı kulağıma tanıdık geliyordu. Ne olduğunu anladım şu an tam olarak.
Hı. Kuantum sıçrayışında şöyle de bir özellik vardır. Uzun bir süre bir, bir konuya çalışıyorsun, tamam mı? Sen değiştir, değiştirmek istediğin bir konu var ve bu konuya çalışıyorsun. Bu konuyla ilgili e, bilinçaltın sana sürekli zarf atar. Bak değiştireyim mi? Değiştireyim mi? Çok uzun süre hiçbir şey değiştirmez. Çünkü bilinçaltında bir inanç var, bir kalıp var ve o kalıbı değiştirmek istemez. Onun bildiği, öğrendiği en kolay yol budur. O kalıbı değiştirmek istemez. Bir süre seni orada sınar. Hatta bazen geriye çeker. Daha da beter yapar. Ondan sonra sen ne kadar kararlı ve sebatkarsan inancına, istediğin şeye, böyle o okun yaya gerilmesi gibi düşün. Seni böyle tutar, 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 tutar. Hatta bazen geriye çeker, iyice gerer gerer, sonra birden bırakır ve sıçratır. İşte budur kuantum sıçrayışı. Yani orada sebat etmen, orada beklemen, orada inancını koruman gerekli. Bunlar böyle üç günde, beş günde olabiliyorken çok uzun sürede de olur. Genelde de uzun sürede olur. Mesela ben bu konuda çok komik bir şey anlatacağım sana. Şimdi benim boyum bir seksen altı. Ama çocukken e, ilkokul dört ile orta bir arasında ben hiç uzamadım. Hiç uzamadım. Şimdi benim uzamam bekleniyor ama. Yani normal şartlarda uzamam gerekiyor. Hiç uzamadım, hiç hareket yok. Bir yaz bizi yaz kampına gönderdi annemle babam. O yaz kampına kardeşimle birlikte gittik hatta. Kampa gittiğimde benim boyum böyle bir ellilerde falanım ve bir bayan için normal bir boy bu. <laughs> bir ellide kalmam herkes için ideal. Hani bir on santim daha uzar herhalde diyorlar. Kampa gittik. Geri geldiğimde annem babam beni tanıyamadı. Çünkü o kampta ben yaz tatilinde otuz beş santim uzamıştım. Birden hani böyle bir genç kız oldum, birden serpildim, birden boyum uzadı. Ve biz kamptan geldik kardeşimle beraber. Kardeşim aynı kardeşim. Yanında başka bir kadın var. Şöyle bir baka kaldılar. Annemle babam beni tanıyamadı. Ve bu üç aylık bir süreçte gerçekleşti. İşte bu kuantum sıçrayışıydı. O üç yıl boyunca benim bedenim biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi ve birden patlattı. Suyun kaynaması da aynı şekilde. Bak yüz dereceye kadar bekler, hiçbir hareket yoktur. Halbuki alttan alttan ısınıyor. Sonra yüz derece gelir birden kaynamaya başlar. Birden olur her şey. Ama çok uzun bir süre bekleme süresi vardır. Bekleme süresini tamamlandıktan sonra her şey birden olur.
İşte o bekleme süresinde sebat etmek ve kararlı olmak çok önemlidir. Hayalinin peşinde durmak, idealinin peşinde durmak, isteğinin peşinde durmak, hani gözünü diktiğin yerden gözünü ayırmamak çok önemlidir. E gözünü ayırmamak böyle aynı resme bakmak da değil. Bu konuyla ilgili araştırma yapmak, bu konuyla ilgili çalışmak, bu konunun üzerine eğilmek gerekiyor o bekleme süreçlerinde. Şimdi bazı insanlar bana motivasyonla ilgili sorular soruyor. Diyorlar ki bir, bir isteğimiz var, bir dileğimiz var ama bu dileğimiz bir yerde kırılıyor. Yani sıkılıyoruz beklemekten. İşte bu çok önemli. Sıkılmaya başlamamak için o konunun bir proje olduğunun farkında olmak gerekiyor. Her insanın her dileği, her bir dileği, arzusu aslında bir projedir. Ve bu projenin detaylarını işlemek gerekir. Bir şeyden sıkılmak istemiyorsan onunla ilgili işlem yaparsın. Böyle hani diledim, hadi okudum, üfledim, ben bir dubleks ev istiyorum. Amin. Yok öyle bir şey. O dubleks evin nasıl olacağını araştıracaksın, onu nasıl alacağını araştıracaksın. Yere gelecek kredi araştıracaksın. Yani gideceksin, emlakçılarla görüşeceksin. Sürekli onun üzerinde çalışacaksın. Sıfır param var, hiçbir şeyin yok. Önemli değil. Sen önce zaten o evin kaç para bulduğunu öğreneceksin. <coughs> Sonra buna nasıl yatırım yapabileceğini, bu parayı nasıl elde edebileceğini, bunu nasıl yapacağını bulacaksın. Nasıl sorusuna cevap vereceksin. Nereden sorusuna cevap vereceksin. İşte bekleme süreçlerini bu beş N bir K sorularıyla geçireceksin. Diyeceksin ki nasıl, nerede, kiminle, ne zaman, niye? Bunlara cevap vereceksin. Ve bu cevapları verirken zaten sıkılamayacaksın. Motivasyon olacak. Orada olacaksın. Otomatikman vakti geldiğinde de o ok yaydan çıkacak ve çat diye olacak istediğin. Onu bekleyeceksin. Onun üzerine çalışacaksın.
Sabırla
İşte sabırla dediğinde bak orada bir zorlama giriyor. O değil. Sabırla beklemek sana bir yere getirmez ki. Sabırla koruk üzüm olur sadece. Sabırla olmaz o iş. Bak o bile olmaz sabırla. Gün geçer, güneş görür, çalışır, büyümeye çalışır. Kökünden öz suyunu alır, şekere dönüştürür. Bak o bile çalışır orada. Koruk bile çalışıyor üzüm olmaya. Sabretmiyor ki. Sabretmiyor. Orada bile bir işlem var. Bu durumda kuantum sıçrayışı istiyorsan dileğinin üzerinde çalışman gerekiyor.
hareket etmen lazım.
Kesinlikle hareket etmen gerekiyor. Onu üretmen, onu çoğaltman, ona bir fikir, ona bir değer katman gerekiyor. Bekleyerek nereye kadar? Bekle bekle. Ben köşede bekleyeyim şimdi hadi. Ne gelecek bana? Ben dileğime doğru yürümezsem dileğim bana doğru yürümez. Her şey karşılıklı. Bir adım ben atarım, bir adım dileğim bana atar. Ki rezonans kanunu budur. Benim hareket ettiğim kadar hareket eder madde bana. Ben ona hareket ederim, o bana hareket eder. Biz karşılıklı senkronizasyon yürürüz. Ben köşede beklersem olmaz öyle.
Anladım. Armut piş ağzıma düş olmuyor.
Hı. Yani bak, insanlar sürekli olumlama yap- yazıyorlar, tamam mı? Bir şey için olumlama yazıyor mesela. İşte ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim. Oturuyor şimdi kenara geçmiş, eline de tesbihi almış. Ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim. Yap abi iki yüz tekrar. Evet, ben zenginimi algılayacak bilinçaltın. iki yüz bin tekrar da algılayacak. iki yüz bin tekrar. Günde kaç kere tekrar edebilirsin? Matematiksel olarak hesapladığında iki yıla falan tekamül ediyor. Ben zenginim. iki yıl mı bekleyeceğim zengin olmaya? Burada şu soruları soracaksın <laughs> beynine. Zengin olmayı kafaya taktıysan ben nasıl zengin olurum? Zengin olmak için ne yapmam gerekiyor? Bu zenginlik duygusunu evet, şimdi vücudumda, ruhumda, bedenimde tam olarak hissediyorum. Bu zenginlik için daha neler yapabilirim diye sorular sorup sen de zenginliğe yürüyeceksin. Zenginliğin sana gelmesini bekleyemezsin. Bir şey düşünelim. Mesela hep insanlar ev almak ister, tamam mı? Bir ev alacaksın. Ev istiyorum, ev istiyorum. Evde oturuyorum ama emlakçıya gitmek yok. İlan bakmak yok. İşte hareket etmek yok. Eşe dosta sormak yok. Ev istiyorum, ev istiyorum. E para yok. Parayı kazanmak yok. Parayı nereden bulacağını araştırmak yok. Ev istiyorum, ev istiyorum. O ev nasıl gelsin sana abi? Sen gideceksin eve. Sen yürüyeceksin o yolu. O ev zaten o zaman kapısını açacak sana. Aksi halde olmaz o. Kenarda oturup da Arap'ın yalellisi gibi ben zenginim, ben zenginim, o ev benim, o ev benim. Anca Arap'ın yalellisi o yani. <laughs> İnsanlar hayatına çekmek istedikleri şeyler için olumlamalar yaparlar vesaire. Ee, olumlamanın bir gücü vardır. Hani o ağzından çıkan her cümle gerçek olmaya mahkumdur. Şimdilerde ise artık rezonans alanları çok yükseldi. Enerjiler çok hızlı hareket ediyor. Çok fazla kapılar var. Ve hani dua kapıları derler. Özel günleri kullanırlar. Artık her gün özel gün. Her söylediğimizin, ağzımızdan çıkan her kelimenin anında gerçekleştiği günlerdeyiz. Artık zaman tamponu çok kısaldı, çok daraldı. Şimdi insanların bunu fark etmesi gerekiyor. Bunu fark etmemiz lazım. Biz bunu yaşıyoruz fakat farkında değiliz. Bugün bir dikkat edin. Bugün hayatınıza bir bakın. Sabahtan akşama kadar ağzınızdan her çıkan kelime, özellikle yüksek sesle söylediğiniz her çıkan kelime gerçek oldu. Artık zaman tamponu yok. Bu durumda kendimize ne söyleyeceksek, Hayatımızda ne olmasını istiyorsak doğru cümlelerle doğru şekilde kuralım ve hani artık dua etmenin dili değişti. Söyleyeceğim tek şey var şurada mesela. Ne istiyorsun hayatında? Artık çalışmak istiyorum cümlesini sesli söyleyeceksin. Sesli. Ve gerçekten isteyeceksin bunu. Hani kalbindeki titreşim, hani biz hep diyoruz ya kalbindeki evren seni kalbinden tanır. Kalbindeki titreşimi yüksek tutmalısın. O yüzden de imgeleme kullanmalısın vesaire. Şimdi diyoruz ki kalbindeki titreşimi sesinin titreşimiyle destekle. Yüksek sesle söylediğin her şey gerçek olur. Çalışmak istiyorsan artık çalışmaya hazırım. Ben bir iş istiyorum. Hemen istiyorum. Yarın. Ya da işte manevi olarak bir desteğe ihtiyacım var. Destek istiyorum. Bir ruh eşine ihtiyacım var. Ruh eşimi istiyorum. Artık hemen. Hemen. Artık benim ruh eşim olsun, yanım, yanımda olsun istiyorum. Hazırım. Yüksek sesle söylediğin her şey gerçekleşmek zorunda.